dertlilerin dermanı aşıkların lokmanı dertlilerin dermanı aşıkların lokmanı nebilerin sultanı Nebilerin sultanı Fahri alem Resulullah Karen köyünde doğdu Mesleği çoban oldu Karen köyünde doğdu Mesleği çoban oldu Aşkın merkezi oldu Aşkın merkezi oldu يا أُبيسَ القراني لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله, إله إلا الله محمد رسول الله